Evet. Anaç tavuğumuz ikinci defa gurka yatıyor. İlkini yirmi yedi Nisan'da yatmıştı. Altında on üç tane yumurta vardı. Bunlardan iki tanesi canlı doğdu. Yani iki yavrusu oldu. Onlara çok iyi baktı. Bir ay kadar onlarla ilgilendi ve bir ayın sonunda direkt bıraktı. Şimdi bugün yirmi yedi Nisan'dan sonra yirmi Temmuz, neredeyse iki aylık bir süre sonra, iki buçuk ay bir süre sonra tekrar gurka yattı. Bugün gurktaki ikinci günü. Altına dokuz tane yumurta koyduk. Kendi yumurtası yoktu. Sahte yumurtalar vardı böyle. Sahte yumurtaların üzerine yattı. Şimdi biz de horozumuz olmadığı için başka bir kümesten, e, yumurta aldık. Ve bakalım şimdi ne yapacak? Bu sefer bu dokuz taneden kaç tanesi çıkacak merakla bekliyoruz. Doğum sekiz ya da dokuz Ağustos gibi olacak. Şimdiden arkadaşa kolaylıklar diliyoruz.